Başkanım tabii Kahramanmaraş spor eğitimimiz, şehrin genel sorunları, 12 Şubat ilçemizin sorunlarını hepsini konuşacağız ama malum 6 Şubat depremleri yaşadık.
Evet.
Depremlerde ne yaptık? Efendim depremler sonrasında Kahramanmaraş'ta maalesef bir orta hasarlı bina krizi, bir de şimdi uygun olmayan alanlar diye bir Türkçemize yeni bir şey girdi.
Var, evet. Bunlar diye bir bölüm. Terminoloji girdi.
Evet, biz bunu biraz internette, Google'da falan arama motorlarında araştırdım. Dünyada böyle bir uygun olmayan alanlar diye terim bulamadım ben. Bu herhalde Maraş'a, evet, Kahramanmaraş'a özel bir konu herhalde bu.
Şans. Şahsına münhasır mı derler? Buraya ait. <laughs> Buraya ait. Evet, evet.
Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir cümle, böyle bir yer tarifi yok.
Yok.
Uygun olmayan alanlar. Ben de onlara geçen bir yazı yazdım. Uygun olmayan alanlar değil, uygun olmayan adamların verdiği raporlarla Kahramanmaraş'ı inim inim inliyor.
Evet.
Doğru mu cümle?
Maalesef. Doğru. Çok, yok, çok doğru.
Düzelttim mi?
Allah razı olsun.
Yani uygun olmayan adamların verdiği raporlarla Kahramanmaraşlı orta hasarlı binalarla, uygun olmayan adamların verdiği çizdiği yerlerle Kahramanmaraşlı inim inim inliyor.
Alanların.
12 Şubat Belediye Başkanı olursanız bu konuda ne yapacaksınız? Öncelikle bir 6 Şubat depremlerinde evde miydiniz, Maraş'ta mıydınız, dışarıda mıydınız? Oradan başlayarak bu konuya bir girersek başkanım.
Evet. Öncelikle orta hasarlı kardeşlerimizin bu sıkıntısını bunu gündeme getirdiğiniz için ben teşekkür ederim. Zaten ben de açmasanız ben bu konuyu bir şekilde süreçte yayın akışı içerisinde.
Evet. Çok ciddi bir mağdur kitle var o konuda.
Evet, çok ciddi bir mağdur kitle.
5700 bina var bu konuda.
Evet, ben yaklaşık 6000 konut dediler. Bina içindeki insan sayısını
5000,
Tabii.
çarpın. Yani 3 ile 4 ile çarpsanız yani
evet.
Etkilenir.
ciddi bir insan.
9500'de mahkemelik var.
Maaş. Şimdi deprem günü 6 Şubat tabii hepimiz büyük bir travma yaşadık. Büyük bir doğal afet. Rabbim bir daha böyle bir şeylerle bizleri karşılaştırmasın. Ben normalde o gün pazar günü Kahramanmaraşspor'un Karaman'da maçı vardı. Maça gittim. Oradan sonra da maçtan sonra da Karaman üzerinden aslında Ankara'ya, yanımda da iki kuzenim vardı akrabalarımla birlikte Ankara'ya gittim. Orada işlerimiz. Sonra geri olacak ya tevafuk, biz maçtan sonra kararımızı değiştirdik. Ankara'ya buradan çıkarken Karaman.
Niyet oydu.
Evet, cumartesi gittik, otelde takımla çocuklarla kaldık, pazar maçı izledik. Oradan Ankara'ya dönecektik. Sonra vazgeçtik, biz Kahramanmaraş'a döndük. İyi ki de dönmüş. Akşam 9 gibi şehre geldik. Arkadaşlarla ayrıldık, yanımdaki arkadaşlarla. Ben eve geçtim. Evdeydim depremde. Ama yine Rabbim tevafuk etti. Ben depremden 10 dakika önce uyandım. Uyanıktı. Tabii çocuklarım ve eşim aynı evde ve odalarında yattı. Ben tekrar yani üzerinden uyandım, bir 5-10 bir affedersin banyoya gittim. Yani döndüm ve yatağa girmeden önce ciddi bir sarsıntıyla başladık. Ama inanın söyledim, ben doktora yapmış, eğitimli, dünyada 70-75 tane ülke görmüş bir kardeşinizim. Ama o an insanın bütün aklı gidiyor. Ben ilk vurduğunda ben dedim ki herhalde yine teğet depremler geçiyor. Malatya'da oluyor falan, bizim Elazığ'da oluyor.
Dedim herhalde bu sefer çok yakın, yani bizim Maraş'ta olabileceğini hiç konduramadım. Yani hiç öyle bir şey düşünemedim. Bunlar buralara bu raporları vermişler. Doğru da vermiş olabilirler, yanlış da vermiş olabilirler. Bunu tartışmıyoruz. Bu arkadaşların kısa ve öz buradan, çünkü ben onlara da her platformda bunu dile getireceğimi söylemiştim. Özü şu. Diyorlar ki bizim konutlarımızı şu anda daha sağlıklı, daha dingin, daha sakin, daha bilir kişilerle, daha yetkin bir ekiple, komisyonla.
Daha alet edevatla, cihazla, teknik
Evet, bugün teknoloji dünyada 2024 oldu. Uzaya astronot gönderdik çok şükür, değil mi? Yani hani bunlar tekrardan incelenmesini istiyorlar.
Tabii tabii.
Bu zor bir şey mi? Bu kadar ya.
Yok, hiç zor değil.
Hocaya diyorsun ki hepimiz öğrenci gel. Hocam abi kurtarma sözlüsü yap ya. O gün hastaydım gelemedim gibi yani. Bu çok masumane, iyi niyetli.
Doğru.
Doğru mu yani? Hani çok masumane bir istek. Bunun bir komisyon oluşturulması, Mimarlar Odası var, ilgili STK, belediyeler var, devletimizin çevre bakanlığı var. Birileri oluşturulabilir. Buna bir kaynak oluşturulabilir. Zor değil ki 6000 tane konutu. Diğer komşu illerden komisyonlar getirilip hızlı bir şekilde, doğru mu? Tekrar rapor verilir.
Tabii tabii.
Ona göre arkadaşlar diyor ki bu bizim talebimiz başkanım. Biz başka bir şey istemiyoruz. Çünkü biz inanıyoruz ki bizim evlerimiz sağlam çıkacak. Bu onların iddiası.
Oturuyorlar.
İnanmasalar bu kadar bunun arkasında durmazlar.
Tabii. Başkanım tam bu noktada belediyeciliğe girmişken nasip oldu. Mazbatayı aldınız.
İnşallah alacağız biz yani.
Belediye vardınız.
Rabbimin izniyle.
Vardınız. İlk yapacağınız icraatla adınızı yıllar sonraya nesillere, yıllar sonraya nesillere şey yapar. Bunu da bizim dedemiz yapmış dedirtecek bir projeniz nedir?
İlk icra projemi söyleyeceğim ama ondan önce ilk manevi olarak ve insani olarak yapacağım şey var. Onu söyleyeceğim.
Evet.
Ben eğer 31 Mart gecesi bu mazbata bize Rabbim nasip ederse 1 Nisan'da belediyeyi devraldık. O makama oturduk. Nefsimizi ayaklarımız altına alacağız öncelikle. Bunu şirketimizde, özel hayatımızda da hep yaptık.
Öyle.
Tabiri caizse ceketimizi çıkaracağız, kollarımızı çemleyeceğiz, rozetimizi, Türk bayrağını takacağız. Artık tüm beldenin belediye başkanı olacağız. Ve o zaman oradaki ilgili arkadaşlarımdan, ilgili danışmanlarımdan, siyasi işlerden sorumlu teşkilat yardımcı arkadaşlarımdan diyeceğim ki 12 Şubat'ta bize en az oy vermiş mahallelerin listesini bir getirin bakayım diyeceğim. Hangi mahalle bize en az oy vermiş? En çok vermiş değil, en az vermiş. Onu alacağım. En az veren bir yer söyle. Atıyorum nere olsun?
Kertmen tilkiler.
Kertmen Tilkiler veya Gurucova. Benim akrabalarım da benim en uzak diye diyor.
Hı hı. Vurucu.
Gurucova veya Tanrışağı.
Evet.
Orada bizim akrabalar. Oradan tuluk çıkarız da hani örnek diye oradan vereyim.
Doğru.
İlk oranın muhtarı, oranın kanaat önderleri, oranın aksakallılar, o köyün, o beldenin kimse onlardan randevu isteyeceğim, ayaklarına gideceğim.
Tabii.
Diyeceğim ki Sayın Muhtarım, Sayın Hacı abi, Sayın Ökkeş abi, buranın derdi ne? O da söyleyecek o beldenin en büyük.
Tabii.
İlk onu oraya yapacağım ve onlardan başlayacağım. Bu benim hayalim, idealim ve burada da söylüyorum. En az oy veren yerlerden. Çünkü o insan diyecek ki ya Allah Allah, iki yanlış bir doğru etmediğini gösteren bir başkan var yani. Biz oy vermedik diye bizi ötekileştirmedi, bir de tehdit etmedi. Ama bilakis ilk kazmayı buradan vurdu. Bu bizim manevi olarak insanlarımızın dedik ya gönlünü kazanacağız, huzur.
Tabii.
Bu ruhu tekrar katacağız ki bir seçim sonra gene vermeyebilir. Ama en azından diyecek ki Allah razı olsun böyle bir adam varmış diyecek.